Ah, sevgilim, aşkım, yakışıklım. Hiçbir ceza, hiçbir yasak beni senden vazgeçiremez.
Peki önümüzde daha 2 ay var. Ne diyorsunuz?
Vallahi ben şu Avrupa'daki stoklarımızı bir an önce satalım da hani bu yılı iyi bir bilançoyla kapatalım diyorum.
Öyle de Avrupa'da da kriz var.
Hı hı.
Yunanistan malum bitti. Şimdi sırada İspanya ve İtalya bekleniyor.
Hı hı.
Yani bunları da göz önünde tutarak mutlaka beklentileri biraz düşük tutmak gerekiyor Faruk Bey.
Evet.
Yani o kadar kötü bir resim çizmeye gerek yok. Yılın ilk yarısını son derece iyi kotardık bence. Parıldayan çalışanlarım benim. İyi iş çıkardınız.
<laughs> Teşekkür ederiz. Tabii parıldadık parıldadık da şimdi bu toplantı yüzünden biraz söndük Faruk Bey.
Doğal ben bile gün içinde sizin kadar çalışmadığım halde bugün ben de yoruldum. Hadi akşam yemeğe çıkalım hep beraber. Ha?
Gelmeyi çok isterdim ama yani benim oğlum gelecek.
Ama sizin de hep bir mazeretiniz var Sadık Bey ya.
Faruk Bey mazeretim yok. Benim bir ailem var.
Yavuz?
Benim de ailem var.
Hadi çocuklar, her zaman ailenizle beraber oluyorsunuz zaten. Bakın bildiğim harika bir kulüp var. Enfes menüleri var. Nefis müzikler çalıyorlar ve eşsiz bir ambiyans. Bu kadar çalışıyorsunuz benim için. Ben de sizin için bir şeyler yapmak istiyorum. Dün gidecektim. Sonra dedim hadi yarın giderim. Sadık ve Yavuz da benimle gelir.
Yani Faruk Bey bakın bizim adımıza bir plan yapmışsınız ama biz böyle son dakika planlarına uyacak pozisyonda değiliz. Yani bekar adamın hali bir başka olur değil mi?
Ya onun da güzellikleri var tabii ama bir o kadar da zorluğu var. Mesela dün çok sıkıldım evde tek başıma.
Ah canım, yazık. Dün geceye ait hiçbir şey hatırlamıyor. Halbuki ne romantik, ne ateşli bir geceydi. Ben sana daha güzellerini de yaşatırım.
Fazla ajitasyon yapmaya kalkarsa Urfa'ya gelme, tamam mı?
Deli misin be abi? Ben bu adamla hiçbir yere gider miyim sence?
Ben de iş arkadaşlarımla beraber bir yemek yeriz diyordum ya. Anladım. Siz gelmeyeceksiniz gene. Ben bu gece gene yalnızım. Neyse otelime gidip masaj yaptırırım ben de.
Aa, çok iyi fikir. Gevşersiniz değil mi? <laughs>
Tabii tabii. Bence bu ağır toplantının sonrasında çok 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 iyi bir karar aldınız. Bize müsaade o zaman.
Evet, bize işimiz bitti, biz gidelim. Size iyi eğlenceler.
Peki.
Tamam.
Size de iyi aile sohbetleri.
Hadi bakalım. Bana sihirli güçlerini ver. Benim cezalı halim de sana geçsin. Nereye gidiyorsun? Sevgili Farukcuğuma masaj yapmaya. Bu kılıkta mı? Unuttun mu? Sen bensin. Ben şimdi taş gibi Moldovyalı bir kadın olacağım. Ve ona masaj yapacağım. Gidiyorum. Tschüss.